Çok başarılı bir yarışmacı. 7 soruyu hiç böyle ikiletmeden, tereddüt etmeden bildi.
Teşekkür ederim.
Böylece 15 bin lira kazandı. 4 tane jokeri var. 5 tane de soru var. Ve de acaba 1 milyonluk soruyu bize en azından açtıracak mı diye merak ettiğimizi söyledim.
Biraz şansım etkili oldu aslında bana kalırsa 15.000'e gelmemde. Böyle devam ederse dediğiniz gibi olur umarım.
Ne güzel. Hala mütevazı olarak devam ediyorsunuz. O da iyi bir huy bence. Tedbirli olmak. Tedbir değil de temkin diye bir laf vardı, daha güzel. Temkinli olmak. Yani önemli bir şey. Temkini elden bırakmamak lazım. Öyle de yapıyorsunuz. Peki, kız arkadaşınız vardı. Yine onu görüyorum. Damla, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk tekrar.
Memnunsunuz herhalde siz de.
Evet, çok mutluyum.
Evet. Devam ediyoruz yarışmaya.
Buyurun.
Başlıyor yarışma değerli seyirciler. Ve de soruyoruz 8. soruyu. Değeri 30 bin lira. Şöyle. Geçtiğimiz günlerde hangi ülkede kullanımı yasak olan çok sayıda uydu alıcısı ve çanak anten toplanarak işlek bir caddede tanklarla ezilmiştir? A. İran, B. Kuzey Kore, C. Suudi Arabistan, D. Çin.
Çanak antenin aslında bu üç ülkede yasak olduğunu sanmıyorum. Olsa olsa Kuzey Kore'dedir. Seyirciye sormak istiyorum ben bu soruyu. Haberleri takip etmişlerdir diye umuyorum.
Peki. Çok isabetli bence. Değerli seyirciler, geçtiğimiz günlerde hangi ülkede kullanımı yasak olan çok sayıda uydu alıcısı ve çanak anten toplanarak işlek bir caddede tanklarla ezilmiştir? A. İran, B. Kuzey Kore, C. Suudi Arabistan, D. Çin. Süre 10 saniye. Biraz size yakın çıktı.
Evet. Birbirine de yakın çıktı aslında.
Evet. 28, 46, 16. Suudi Arabistan devre dışı kalmış gibi sanki.
Yarı yarıya jokerimi de kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız değerli seyirciler. Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
İyi ki dememişim.
Kuzey Kore kalmadı.
İran ve Çin arasında acaba seyirciler hangisini daha çok demişti?
İran'dı galiba.
Ben gene de riske atmak istemiyorum burada. Tabii çift cevap jokerimi de kullanmak istiyorum.
Peki. Çift cevap joker hakkında kullanıyor.
Buyurun. Önce Çin mi İran mı?
İlk cevabım olarak Çin diyorum.
Çin son kararınız mı?
Evet.
3 joker kullandırdı size bu soru ama hala devam ediyor çünkü iyi bir yarışmacısınız. Tek telefon jokeriyle devam ediyoruz. 9. soru. 60 bin lira ödül var. Hangi müzik aleti mucidinin ismini almıştır? A. Klarnet, B. Piyano, C. Obua, D. Saksafon. Bir isim olmaya aday acaba?
Evet.
Bay Klarnet, Bay Piyano, Bay Saksafon, Bay Obua, Obua.
Böyle mucidinin ismini alan şeyler genelde saçma da gelebiliyor ismini söyleyince. Hani şimdi Bay Piyano çıksa şu an için şaşırtıcı gibi duruyor ama çıksa da çıkabilir bence. <laughs> Klarnet, piyano ve saksafon daha sık kullanılan isimler olduğu için onların başına bay ya da bayan getirdiğimiz zaman daha saçma geliyor ve bu yüzden oboaya bir yönelme hissediyorum aslında ama bu sadece bence üçünün çok sık kullanılan isimler olduğundan dolayı. O yüzden gene emin olamadığım için temkinli davranıp bu jokerimi de kullanmak istiyorum.
Telefon jokerini kullanacağım. Bir tane müzikten iyi anlayan ya da bir enstrüman çalan arkadaşınız vardır umarım.
Evet.
Jokerlerin arasında.
Enstrüman çalmıyor aslında ama bilgisinin olduğunu sanıyorum.
Bakalım kimmiş o? Deniz Camuş, Cengiz Sezgi ve Erdem Aksakal'dan hangisi?
Erdem Aksakal.
Erdem Aksakal arıyoruz. Nedir efendim bu bilgisi çok güçlü olan,
Evet. Yani.
derin bilgiye sahip olan Erdem Aksakal kimdir?
Bir aile dostumuzdur. Kendisi birçok konuda bilgi sahibidir. Bunda da olabileceğini düşünüyorum.
Çalıyor Erdem Aksakal'ın telefonu. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Erdem Aksakal'la görüşüyorum değil mi efendim?
Buyurun.
Aksakal biliyorsunuz özellikle doğuda...
Buyurun.
Allah Allah, bu ne?
Ben şu an...
Bir korsan yayın girdi herhalde.
Hayır, bir...
<laughs> Neyse.
Pardon.
Aksakal biliyorsunuz bilgili danışılan insanlar oralarda, o toplumlarda, o kültürlerde. İnşallah siz de bilgilisinizdir ve bu cevabı verirsiniz. Çünkü 60 bin lira kazanacak eğer doğru cevabı Zühtücan'a söylerseniz. Soruyu soracak Zühtücan, siz de 30 saniye içinde cevap vereceksiniz.
Elimden geleni yapacağım Kenan Bey.
Hazır mısınız efendim?
Buyurun, dinliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Buyurun.
Hangi müzik aleti mucidinin ismini almıştır? Klarnet, piyano, saksafon, obua.
Saksafon gibi geliyor ama inan emin olamadım Can. Saksafon
Mucidinin adını alacak.
Amerikalı birinin saksafon olduğunu düşünüyorum ama gerçekten emin değilim. Saksafon değildir çünkü saksafon ses, sonunda fon var. Klarnet ya da obua diyeceğim. Saksafon kesin değil Can.
Nasıl bir şeyse saksafon olduğunu düşünüyorum diye anında bir çağrışım yaptı, cevap verdi.
Evet.
Sonra da fon mon dedi ama
Aslına bakarsanız ben de klarnet ve obua arasında kalmıştım. Klarnet ya da obua dedi. Ona da herhalde piyano çok uzak geliyor ama o ikisi arasında bir şey demediğim sürece emin olmam imkansız. O yüzden bu soruyu cevaplamayıp çekilmek istiyorum ben.
ne eminsiniz?
Evet.
Peki. Son kararınız.
Son karar.
Klarnet ya da obua arasında kalmıştınız. Hangisi?
Evet. Klarnet derdim ben.
Caymasaydı belki de, değil mi?
Evet, caymasaydı ben güvenirdim aslında belki.
Tüh. Artık onunla konuşursunuz bu meseleyi. Niye caydı? Peki Zühtücan Soysal, iyi yarıştınız ama daha iyisini bekliyorduk sizden.
Teşekkür ederim.
Olamadı. Sağlık olsun. 30 bin lirayla gönderiyoruz sizi.
Sağlık olsun.
Göndermiyoruz, uğurluyoruz. Buyurun, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.